Atatürk'ün önündeki şeyleri siliyoruz böyle, heykelinin, bayraklarının önündeki yeri siliyoruz. Böyle pis pis Atatürk'e bakıyor bir gün, tamam mı? İsmini vermeyeceğim a**ım çocuğun. Bir de böyle yaşlı. Geç gelmiş askere ya. Kaçmış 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 öyle gelmiş. Böyle geldi böyle çocuklar merhaba. Dedim abi dedim en son dayanamadım tamam mı böyle dedim. Niye dedim böyle bakıyorsun heykele? Yanlış mı yapmışlar? Heykeltıraş mısın? Ben dedi sevmiyorum Atatürk'ü dedi böyle. Bana. Bizde baskıcılık yok biliyorsun. Silahlık var. Silahların oldu. Kapalı depo kilitlidir orası. Anahtarı da bizim çavuşta. Açtırdım çavuşu orayı. Dedim hani daha sessiz bir yerde sorayım soruyu diye. Sıkıştırdık orada bunu. Dedim. Hani ben dedi Fethullah'ı seviyorum. Atatürk'ü sevmiyorum dedi. Bu da benim özgür iradem dedi. Böyle zaten tam FETÖ'cü kaymakam gibi bir tip. Yani her gün tıraş oluyor. Burada şu bıyık duruyor yine yani. Öyle bir tip. Ya yemin töreni olacak. Anamız, babamız, kardeşimiz, bacımız gelecek. Yemin töreni bir askerin en gururlandığı andır. Çünkü yemin törenine kadar bir asker asker değildir. Acemisindir. Acemi birliği. Hop! Yanlış yere selam verdin. Derler ki oğlum bak böyle selam ver. Anladın mı? Sen askere gittin mi? Hay ha**. Erken terhis mi aldın? Malulen mi bıraktılar seni? Şafağa kaç bu. Komutanım daha üç yüz günü var. Mayına bastı. Nasıl, kafasıyla mı? Oğlum gerçekçi olmak zorunda değiliz. Tamam sorun kafada ama. Yürüyüş yapıyoruz. Yemin töreninin en büyük olayı kaz adımlarıyla yürümek. Mağrur, onurlu, muzaffer askerler gibi yürüyeceğiz. Şu yani bak. Sol, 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 sağ, sol. Kıt adur. Bir, iki. Bu. Ezgi gel buraya. Sol, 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 sağ, sol. Kıt adur. Bir, iki. Selamlar. Dikkat. Avucunun içini karşı taraf görmeyecek. Bu ne a**? Ankara Ulus'ta dilendiririm ben. Bak bu kız şu anda, şu an tören yürüyüşüne çıkamaz mı? on saniyede eğittim bunu. Kodumun çocuğunu üç aydır bütün birlik eğitemedik ya. Sol, sağ, sol, sağ. Sen de git artık istersen. Ters oldun hadi bakalım. Haftalardır solu sağa öğretmeye çalışıyoruz. Başçavuş var bir tane başımızda. Bayağı böyle ama böyle kademeli bilmem neli başçavuş. Ne ödüller ne şeyler almış adam. Doğuda görevler yapmış, yurt dışına gitmiş, Bosna'ya gitmiş. Bizi eğitiyor. Herif mükemmeliyetçi bir herif. Delirdi. Ciddiye almayan olur başçavuş. Askeriyedesin, acemidesin. Başçavuş. Oranın kralı. Hani kralı gelse alamazlar seni, alır. Öyle bir adam yani başçavuş o. Başçavuşun gözlere bakıyorum ben. Öndeki böyle sağa koyuyor. Sağ, sol, sol, sağ, sol. Sağ ile solu birbirine karıştırıyor. Tam <laughs> başçavuş direkt böyle. Sol, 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 sağ, sol. Delirecek. Hayır delirecek, hep mi s**ecek herif? Bir gün kalmış abi yemin törenine. Yemin töreninin sonrası izinlisin iki gün. Bu çok önemlidir. O iki gün tatil hepimizin hayalinde böyle. Çünkü Acemi Birliği seni binadan çıkartmıyorlar. Çarşı iznin yok. Ben beş yüz metre ötedeki apartmanın tepesindeki karartıya umarım balkonda bir kadın vardır diye böyle böyle baktım, kesiştim. Bir kere atışa götürdüler karargahın dışına. Uzakta bir yerdeymiş atış alanı. Askeri otobüs, camlar karanlık zaten. Koyayım. Dışarıya bakıyorsun. Aa, araba! Araba! Medeniyet! Hani plaja ilk kez gitmiş Emir gibi. Meme! Meme! Abi bu normal mi? Emir yüzecekler ya. Abi göt! Hey neler. Bak bu aynı başçavuşun nasıl bir psikopat başçavuş olduğunu anlatmak için size bunun öncesini anlatıyorum. iki yüz metre atışı var tamam mı Kalaşnikov'la? Babam öğretmiştir bana. dokuz yaşımdan beri bu tak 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 attığımı vururum. İki tane de takdirnamem var. Türk Silahlı Kuvvetleri bana takdirname verdi. Ya o da kötü bir şeymiş a**ayım. Alay denetim var. Oğuzhan Uğur iyi atış yapıyor deyip beni öne koyuyorlardı. Ben atışa gidiyordum. Generaller falan geliyordu, beni denetliyordu falan. Bütün alayı ben temsil ediyordum. Dedim ki alay ediyorsunuz herhalde. Alay komutanı direkt bende. iki yüz metre göremeyen asker arkadaşım vardı benim.
Kanka nereye sıkayım? <laughs> Böyle tipler de var yani. Bunların yanında sen büyük bir malzemesin. Albay gurur duyuyor böyle. Oğuzhan oğlum hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi yüzümüzü karşı çıkartma inşallah. Hadi bakalım. Ben varım. FETÖ'cü yanımda. Diğer çocuklar yanımda. Ben bir numara. At! Tok tok tok. Beş atış. Sonra gidiyor uzman çavuşlar. Bakıyorlar böyle. Beşte iki. Beşte iki. Beşte iki. Beşte iki. Beşte iki. Gidiyor böyle. Yanındakine geçiyor. Tak tak tak. Beşte bir. Beşte bir. Puh, ana beşte bir falan filan. FETÖ'cüye geldi sıra. Çık. Çık. Dedim ki çık, çık. Al dedim al. <laughs> Dedi. Tak tak tak. Beş tane sıktı. Geldi böyle oradaki uzman çavuş. Beşte sıfır. Beşte sıfır mı? Puh senin silahın seni bizim verdiğimiz eğitime falan diye sövüyor başçavuş. Bana geldi sıra. Ben net beşte beş. Hep beşte beştim zaten. Tak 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 tak. Gitti uzman çavuş. Beşte. Albay generale bakıyor. General bana bakıyor. Ben generale bakıyorum. General FETÖ'cüye bakıyor. FETÖ'cü birilerinin arasını bozmaya çalışıyor falan. <laughs> Neyse. Herkes birbirine bakıyor. Sonra uzman çavuş. Komutanım beşte sekiz. Beşte sekiz mi? <laughs> Çocuğu benimkini vurmuş. Lan bu nasıl bir hedef şaptır? Abi başçavuş dönüşte dedi ki vay be çocuklar dedi ne kadar uzun zamandır Acemi Birliği'ndesiniz. Ne insan gördünüz, ne ailenizi gördünüz, ne başka bir şey. Hepiniz dedi şöyle güzel bir hostayı hak ettiniz dedi. Hosta da dönerci markası yani. Dedi hostadan dedi döner ısmarlayacağım. Dedi çavuş. Otobüsün işte ayağa kalkmaya çalışan bir tip düşün böyle bu arada. Otobüs böyle. Gel dedi buraya, al dedi kağıdı kalemi. Çıkarttı cebinden kalemi de. Dedi arkadaşların şey yap. Ee, ben tavuk döner, e, soğansız. Et döner moruk, içinde ne varsa koysun. <laughs> Benim damağımın altından sıvı fışkırıyor. O kadar açız ki be. Full tabldot yemişiz iki ay. Türk Silahlı Kuvvetleri vardır bir bildiği falan deyip yemişiz yani. Yani bir döner yemek için var ya böyle gerçekten adam öldürürsün falan. O dönemdeyiz ya. Bana geldi böyle adama sipariş veriyorum. Kağıdın üstüne böyle damağımın altındaki sıvı fışkırıyor. Böyle. Can çekmesinden böyle fışk, fışk. Bununla yazdım böyle et döner, soğanlı muanlı her şey dedim. Öndeki salağa bak şey diyor ya böyle soğansız. Ne? Kimle öpüşeceğim ya? Otobüsteki ne kadar adam varsa altmış kişinin böyle aldı siparişini götürdü başçavuşa. Böyle yaptı bak başçavuş. Oğlum burası ana ocağı değil asker ocağı dedi. Her şeye alışacaksınız dedi. Yırttı attı kağıdı. Oo, öyle bir adam düşün işte. Bizi eğiten adam bu. Böyle o ağzımdaki buradaki damak var ya, beni zaten sonra alayın bahçesine fışkiye yaptılar beni. O döneri yiyemedim ya. Her gün böyle dönüyorum. Kalmış son bir gün. Delirecek artık bizim başçavuş. Generaller gelecek, albay gelecek. Önünden böyle geçeceğiz yani. Lap. Bu öyle bir bozuyor ki. Yani düşünsene ayak sırası şöyle gözüküyor bak. Pop, lop. Bir tanesi şöyle bak. Tavşan gibi gidiyor böyle. Başçavuş en sonunda delirdi. En korktuğum şey başıma geldi. İşte benim de olacağım bu sana. En sonunda ben de bunu yapacağım. S*** kodumda emiri. Yürüyoruz. Alayın etrafından dönüyoruz. Tekrar önden geçiyoruz. Binanın arkasında gözükmediğimiz bir altı saniye var. Line süresi kadar. O altı saniyede neye şunu yapıyoruz bak. Sol. Bakıyorum arkamda bu yanlış yapıyor. Bina görüş alanı komutan çıkıyor. Şu şu şu. Herkes bununla uğraşıyor. Tekrar tam binaya geçeceğiz. Sonra sol. Bir dönüyoruz. Sol yine böyle şaşıyor. Dörtlerini açarsın. Öndeki araba da dörtlerini açmıştır. Bir ara aynı anda giderler. Sonra bir anda gıcık olursun böyle. Böyle olmaya başlar ya böyle. Bilmiyorum buna gıcık olan var mı? Ben mi sadece gıcık oluyorum acaba? Oluyorsun değil mi sen de? Tabii arabası olan gıcık olur. Siz nereden bileceksiniz? Fakirler. Dörtlü diye bir şey var arabada. Dörtlü takılıyor. Sadece acil durumlarda. <laughs> Dörtlülere bas diye bir şey duymadın mı? <laughs> Tamam neyse. Abi başçavuş geldi. Dedi ki alayınızın dedi koyayım. Pat alay komutanı çıktı camdan. Efendim?
<laughs> Yok şaka yapıyorum, öyle bir şey olur. Hakikaten durdurdu ve dedi ki alayınızı koyayım dedi. Hepiniz dedi yanlış yapıyorsunuz lan koyduklarım dedi. Lan dedi sen doğru yapıyorsun dedi. Alkışlayın lan arkadaşınızı dedi. Salak kabul etti. Böyle yaptı falan. Biz hepimiz alkışlıyoruz böyle. Hepinizin dedi çağrısını kilitledim koyayım. Yemin töreninden sonraki iznini kilitledim hepinizin dedi. Sen dedi git dedi izin yap. Yemin ediyorum bak buna da aynısını yapmak lazım. Herif tek başına yetmiş kişiyi koyayım. yetmiş kişinin iznini kilitledi lan. Oğlum ne yapalım acaba sen biz senin müridin mi olalım Emir? Vallahi bak bizimki mi yanlış seninki mi doğru, bize doğruyu öğret Emir. Kim o ne diyorsunu Babala T V'sine gidelim sana bir kanal açalım ne istiyorsan onu yapalım Emir. Oturalım videolarda bıyıklarını öpelim bir şey yapalım yani Emir. Bir litre pet şişe suyla bütün arabayı tahliye ettiğini zanneden at! Önümüzdeki hafta senin hakkında konuşmak istemiyorum Emir. Emir. Sen nerede yaptın askerliğini?
Mardin Kızıltepe.
Mardin Kızıltepe.
Hudutçuydum abi.
Hudutçuydun. Sınırda mı yaptın? Evet. Adamı sınıra göndermiş koyayım. Adamı huduta kadar göndermiş koyayım ya orada. Suriye sınırı lan. Mardin Kızıltepe tam Suriye sınırı. Bir tane başçavuş şunu yapamadın mı başçavuşum ya? Şu ya. Ya bu anlamazdı da hangi sınırı. Biz, vallahi onları korudu biliyor musun? Gider Suriyeli olur iki günde unuturdu böyle. Ben
Ben sınırın bu tarafındaysam demek ki Suriyeliyim falan.
Ama ne olacak öyle olsa? Nasılsa birkaç ay kalmaz geri girerdi sınıra. Diğerleriyle beraber. Geç.